Pandemiden önce aylık bir tane yapıyordum. Yani özel ihtiyaçlara göre kendi dizaynlarımı pazarlıyordum. Pandemi geldikten sonra bayağı bir gelişti. Çok fazla talep olmaya başladı. Yetişemez oldum. İş yerimi kiraladım. Yeni personeller aldım. Yani yeni makineler vesaire derken üretimimiz aylık 5'e çıktı.
这个呢就是洗手间了，还有一个迷你的冰箱。这个区域呢可以说是一个餐桌啊，至少可以容纳2个人同时用餐。那么这个区域呢就是一个非常小的厨房了，也可以说呢麻雀虽小，五脏俱全。那据说像这样的一个旅行拖车呢，大概需要5、6位工人花1周的时间就能够制作完毕。
Zaten karavanlarımızın alt şaseleri fren ekipmanlı, güvenlik sistemli şaseler. Güvenliği maksimum seviyede tutmaya çalışıyoruz müşterimiz için.
Sıfır aldığımız için bekledik, sıra bekledik, çok bekledik. Bir sene kadar sıra bekleniyor şimdi.